Bu eşitlikte 2 tane x1 ayrı ayrı yazarsak x1 artı x1 artı x2 eşittir 7 olur. Şuradaki kökler toplamına eksi b bölü a'dan burada a diyebiliriz. Burası a olursa diğer tarafa attığımızda kökün bir tanesi a cinsinden 7 eksi a olur. Alıp bunu yerine yazdığımızda a değeri bulunabilir. Denklemi sağlaması lazım. X kare yerine burada x'e 7 eksi a dersek 7 eksi a'nın karesi eksi a çarpı 7 eksi a artı a eksi 1 eşittir 0 oldu. Parantezi açarsak a kare eksi 14a artı 49, buradan eksi 7a artı a kare, en son a eksi 1 eşittir 0 olur. Düzenlersek 2 tane a kare var. Eksi 14a, eksi 7a ve a var. Burası eksi 21 artı 1'den eksi 20a yaptı. 49 var. 1 çıkardığımızda 48 olur. Artı 48 eşittir 0. 2 ile sadeleştirebiliriz bunu. A kare eksi 10a artı 24 eşittir 0 olur. 24'ü eksi 4 ile eksi 6'nın çarpımı şeklinde yazarsak toplamları da eksi 10 yapıyor. Buna göre a değeri artı 4 ve a değeri artı 6 olarak bulunabilir. Şıklara baktığımızda 6'yı görüyoruz. Doğru cevap B seçeneğidir.